Vales'in videosu. Aa, Enes de video atmış. Vales de video atmış.
Sizce bu salgın ne zaman biter?
Aykut. Bakalım.
Bu karantina olayı kötü oldu baba ya. Nesi kötü olmuş ya, ne güzel ailece evde vakit geçireceğiz.
Evet ne güzel
Tamam, bundan sonra söz Aykut izleyeceğim.
ailece
Ay Aykut diyorum. Aykut. <laughs> Bundan sonra söz Survivor.
hep beraber vakit geçireceğiz. Şahane olacak.
Vales'e de bakacağım.
Günaydın. Sen niye her sabah günaydın diyorsun oğlum?
Enes'e de bakacağım.
Kötü bir şey mi?
Ama hepsine nasıl bakayım?
Akşama ne yapayım?
Ne istiyorsan yaparım. İzlemiyorsan kapat televizyonu. Açmadım ki televizyonu. O zaman önce aç sonra kapat.
Öğlen ne yiyelim?
Dik dur, kamburun çıkacak.
Ne akşam yapayım?
Biraz kitap oku.
Sunny side up yapayım mı?
Boş boş durma.
Oradan kalk, orayı süpüreyim ben oğlum hadi.
Abi o kadar doğru ki.
Oraya oturma, orayı süpüreceğim oğlum.
O kadar doğru ki.
Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece otoboka söyleneceğim. Hadi. Neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? Süpürmeye geliyorum.
Valiz saklanılacak yer mi?
Bağırırım, bütün apartmanı toplarım buraya. Sadece süpüreceğim.
Siz ne yaptınız?
Dur bir sakin ol, bir saniye.
Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz.
Günde beş dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebileceğiz. En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Dediğim gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil.
Böyle bir derdi olan var mı?
O yüzden hayatta kalmak için hayır, ölüleri yememiz gerek. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olacak.
Arkadaşlar karantinada evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim.
Zeynep hangi Zeynep ya? Kime laf?
Evet.
Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu.
Ya.
Anne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam. Tamam sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
True.
Git Allah işin gücün rast gitsin hadi.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi.
Cihet.
Babaanne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck? Oh, ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Hey, hey, slow down. Easy man, easy.
Odana dön lan.
Little shit. Chill man, salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu.
<laughs>
Come on. O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha beş yaşında adamım. Fuck you. Yürü sen de var. Sidikli batı yakası.
Bu ne ya? Ben bunu anlamadım.
Niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben? Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar. Kimi öldürmüşüz? Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu Evde boş gezme.
Gerçi siz minnak olduğunuz için daha iyi bilirsiniz.
Kutular, uğursuzlar, ne olur ne olmaz. Hayatım iki hafta görüşmüyoruz. Bari şöyle yanıma gel ya. Hayatım sosyal mesafe biliyorsun. Bak yarım saatliğine görmeye geldim seni, pişman etme.
Bana hiç yasak gelmedi.
E, özledim be gülüm, bir sarılayım şöyle.
Gerçi şu an yasak var.
Hayır sarılmak yok. Bir öpüşelim, koklaşalım. Olmaz, öpüşmek yok. Oo, bu nasıl ilişki? İyice şeye döndük.
<laughs> Oğlum sevgilisi nasıl buluşuyor ki millet ya?
Bu karantina olayı kötü oldu.
Ay yanlışlıkla ileri sardım.
Seni.
Anlamıyorum ki ne olduğunu.
Niye vermediniz?
Oh my god. Oh my god.
Oğlum kaç gündür merak ettim sizi lan, sağlıksız beslenmiyorsunuz
Ben sürekli darbe yemekten bıktım bu yayınlarda.
falan diye. Sağ ol abi, çok düşüncelisin. Cemil, o bornozundaki salça lekesi ne kardeşim?
Ya sizsiniz saf.
O mu? O şey... E... Çekil, çekil bakayım. Dur Hakan abi bir saniye. Murat! Hakan abi bir saniye açıklayabilirim abi, yanlış anladın. Hem de Cemil'le ha? Hakan abi üstümde bornoz falan var. Yanlış anlaşılıyor mevzu. Bir açıklasın, müsaade et. Abi bak iki dakikada ısıtıp yiyorsun. Koruyucu yok, katkı maddesi yok. Bildiğin ev yemeği yani, ne yapalım? Oğlum neyinize sizin ev yemeği? Öğren olsun diye. Mario'nun yedi... Sıradaki aday sınav salonuna lütfen.
Reklamdı galiba.
Senin kaçıncı giriş hacı? Ulan benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya? <laughs> Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. <laughs>
<laughs> Birlikte yaşama simülasyonu.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi kırk dakikadır. Başarılı olabilmeniz için kırk dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım. Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım. Ben seninkini içmek istedim. Ne saçmalık, senin de var ya, kötü mü yaptım yani? Al. Niye benimkini içiyorsun? Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp geleyim. Ver iyi tamam. Ya göremiyorum. Allah Allah. Benden değerli mi? Benle ilgilen. E değil tabii, dur kapatayım. Ah, yok izlesen ben zaten çamaşır asacağım. Allah Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, şu an deliriyorum.
Ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben... Peki bu süreçte durumumuz nedir?
Böyle salça olan insanlar var ya, her şeye gerçekten sürekli tam bir şey yapacaksın, oradan bir şey çıkıyor. Allah'ım deliriyorum ya, deliriyorum gerçekten. Bir işle uğraşıyorum mesela, o anda şunu da yapsana, bunu da yapsana, bir şuna baksana. Yap işte kendin. Yap işte kendin.
Evet, evde uyguladığımız karantina süreci virüsün yayılma hızını yavaşlattı ama delirme oranında bir artış görüyoruz.
Örneğin?
Ee, kendi ailem üzerinde yaptığım gözlemlere bakarsak şöyle ki... Büyük oğlumun karantinadaki üçüncü günü, bu da beşinci günü.
Gerçekten çok ilginç.
Eşim üzerinde de bazı gözlemeler yaptım.
Hı hı.
Mesela bu kaşarlı.
Siz de sıyırdınız yani.
Tabii yaktık kafayı biz de.
Eşim üzerinde de bazı gözlemler... Allah kahretmesin ya. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Vallahi çok kötüydü.
Peki önlem olarak?
Şöyle ki Fun yüz bir OK isimli uygulama ile bu sıkıcı süreçte hem oyun oynar, ödüller kazanabilir, hem de uygulama içinde diğer kullanıcılarla sohbet ederek yani sosyalliğimizi sürdürebiliriz.
Evde kal, Fan yüz bir ile kal. Biz de...
Ya ooo, reklamlar coşuyor reklamlar.
Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız beş T L'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden ikinci ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti.
Evet.
Kuzeyden dördüncü ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo!
Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor? Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he. Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he?
Hacı mise o kadar kötü mü kokuyor ya? Onunla bir anım var da.
Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşın, kafa gitti gene. Sen kimsin? Param mı çaldın?
Evet ya, bir gün ne oldu biliyor musunuz? Hayatımdaki en cringe olaylardan biri. Ee, o zamanlar dershaneye gidiyorum böyle küçüğüm falan yani. altıncı sınıf falan herhalde. Neyse işte ee, annemin de dolabında parfümler var, tamam mı? O zamanlar tabii kendimize parfüm falan almıyoruz. Annemin parfümlerinden sıkıyorum falan böyle. Ondan sonra dershaneye giderken işte bir gün parfüm diye yanlışlıkla annemin de ne işi olduğunu bilmiyorum. Geçen sene değil salak. <laughs> Ben yirmi iki yaşındayım. <laughs> Geçen sene. Neyse o sırada hani parfüm diye yanlışlıkla hacimisi sürmüşüm. Değil mi yani nasıl oldu bilmiyorum ben de. Ve dershaneye gittim, herkes diyor ki yani iğrenç kokuyor diyor. Yani bu kadar iğrenç bir koku olamaz falan diyor. O kadar üzülmüştüm ki. İşte hacimisi kokuyormuşum falan. Dershaneye yanlışlıkla hacimisi sürerek gittim. <laughs> Salla kazan falan değil gerçekten. <laughs> Evet yani hacimisi dediğimiz eğer oysa evet. Böyle bir sıkıntıya karşı. Bütün sınıf ders işleyemedik. Ben parfüm diye hacimisi sürdüm diye. on gigabayt geldi. <laughs> Hayır, it's true. on C G B falan değil yani. <laughs> Ya evet, Ziya Ziya aynen.
Ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına. Çok sıkıldım ben, dışarı çıkmak istiyorum.
O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan.
Felina'yı alt familyasından Acinonyx jubatus, yani çita ya, hadi bildim çıkayım.
Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım.
Ya al işte baba bak yaptım, tamam mı, hadi çıkayım artık lütfen. Allah'ım çatlayacağım sıkıntıdan ya.
Oğlum ama çıkamayız ki yani.
Ya, bu ben.
Ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyor canın ha?
Şimdi de huzurlarınızda.
Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık böyle mi? He?
Şimdi de huzurlarınızda Evin Anneti.
Vallahi alarm insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl it baskısı yapardık?
Efendim hot deldiniz, ne arzu ederdiniz?
Cips, jelibon falan donat işte.
Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya.
Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkarım. Salıncağa yalarım. Çırılçıplak binerim bak kaydırağa. Var
Aman efendim bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum siparişleri.
Anlamadım ki burada ne olduğunu şu an.
Ha şöyle. Bir de sigara aldırtabiliyoruz mu yeğenim?
Ne?
Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha.
Bu gönderdiğim duayı doksan altı kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş.
Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü.
Anlamadım.
Orada da durum çok kötüymüş.
Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ha. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
Hollanda'dan dönen komşun diyor çok kötü
Bu
Abi
yani.
vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış.
ya.
Bacanak o zaman şimdi alalım.
Evet ya.
Temmuz'da satarık, kar ederik.
Abi
<laughs>
Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış.
evet ya.
Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok.
Ay evet ya.
Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor.
<laughs> Çok doğru.
Yok yok Hasan amca yapmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi bak. İspatla bakalım. Ev arkadaşımın kayınçosunun üç aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi şey demiş demiş miş mi mişli muş. Tamam hayatım oturuyoruz biz de, sen gel buradan beraber geçeriz.
Abi benim annem ve gerçekten direkt böyle iddiaları var. Biz bir şey söylediğimizde ise çok sinirleniyor, tamam mı? Yani bu doğru bilgi. Babam da gerçi. Ama ben uzmanların da çoğuna güvenmediğim için.
Hadi öptüm. Beyler Gizem geliyor, sorun olmaz değil mi? Gizem gelsin tabii kanka <laughs> yani. Gelsin
Ya ne her şey yav he he yav he he. Ne her şey yav he. <laughs> Anlat demedik ki. Ben yayıncıyım, anlatırım.
kanka gelsin tabii. Merhaba bir tanem.
<laughs> Anlat demedik. <laughs> He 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 he.
Oh Kemal'cim Okan'cım nasılsınız?
He size he.
Yine sapsınız. <laughs> Aynen gene sapız ya.
Ya.
Aynen değil mi bak gene. İyiydik, sen nasılsın? Dün depremi hissettiniz mi? Ben altıma sıçtım. Aynen ben direkt çıktım apartmandan.
Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremleri.
Doğru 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 aynen.
Aynen kesin. Okan sen diyetisyenlik mezunuydun. Sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim?
Şöyle ki...
Bence hiç alakası yok.
Haklısın, bence de alakası yok. Haklısın.
E Kemal evlenmeyi falan düşünüyor musun? Sen evlenemezsin bence.
Vallahi yani... Haklısın, doğru haklısın. Haklısın.
Şey diyeceğim, sen şundan şöyle şundansın.
Haklı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu şunda şu. Sen şundan bundan ondansın. Sen bundan busun Okan, söyleyeyim. Aşkım sana bir şey söyleyeceğim ama sonra söyleyeceğim. Sen kesin şundan şusun.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Drop mu? Drop mu? Yok drop falan. Haklısın Anna, haklısın mı? Haklı. <laughs> Bugün de ne gördüm biliyor musunuz? Abi bir tanesi bir fotoğrafın altına şey yazmış. Videonun altına geçti, tamam. Bir tanesi videonun altına şey yazmış işte. Ya keşke işte Anna ile evlenebilsem, tamam mı? Diğeri de yazmış ki bunun dırdırını kim çekecek ya? <laughs>
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was.